Evet.
Şimdi gelelim geçtiğimiz hafta en çok konuşulan şu e, baklava kutusundaki euroları alan belediye başkan yardımcısı Mehmet Engin Tüter'e.
Evet.
Kendisi biliyorsunuz e, bir not defteri teslim etti e, savcılığa ve dedi ki ben bu usulsüz işleri e, kaydettiğim not defterimi kendi rızamla teslim ediyorum dedi.
Evet.
Yani bir anlamda aslında itirafçı da oldu.
Evet.
Etkin pişmanlıktan da faydalandı kendisi ve açıklamaları oldukça çarpıcı.
Oldu.
Yine belediye başkanına ithafen açıklamaları da var.
Şimdi
Buyurun lütfen.
Duygu Hanım, baklava kutularında eurolar fışkırıyor.
Evet.
Şimdi birazdan geleceğiz. Bu konuları anlatacağız. Özgür Özel hakikaten aklını kaybetmişçesine, bu konularda bir gün dediği bir gün dediğini tutmazcasına konuşmalar yapıyor.
Açıklamalar yapmış.
Şimdi bu yakalanan belediye başkan yardımcısı ifade vermeye gitmiş.
Hı hı.
İfadede diyor ki, şimdi belediye başkanı diyor kendi yakınlarından çok ciddi bir ekip oluşturdu diyor.
Yerleşti.
Ee, Kara'nın yeğeni Bulem Şahbaz özel kalem müdürü yaptı diyor.
Hı hı.
Yani bunu özel kalem müdürü olarak yaptı diyor kendi yeğenini.
Evet.
Baldızı Sıla Ceylan Berkay'a belediye başkan yardımcısı yapıyor. Teşkilata bakın Duygu Hanım. Yeğen özel kalem. Belediye başkan yardımcısı baldızı. Diğer bir belediye başkan yardımcısı okul arkadaşıymış. Hadi okul arkadaşı belki çok becerikliydi koydu diye düşünelim falan.
Liyakat sahibiydi diyorsun.
Belediyeyle hiçbir alakası olmayan, hiçbir konuda resmi bir e, görevi olmayan bir yeğeni var. İsmi Hüseyin Cem Göl, Gül.
Hüseyin Cem Gül. Gül.
Özür diliyorum. Hüseyin Cem Gül.
Hı hı.
Bu Hüseyin Cem Gül bütün belediyenin içerisindeki birimlerde söz sahibi. Oralarda konuşabilme hakkına sahip. Şimdi burası çok önemli. Şimdi siz belediyeden iş, e, inşaat başlama ruhsatı alacaksanız, iskan, tadilat ruhsatı, otel işletme ruhsatı konusunda bir başvurunuz varsa gittiğiniz birim sizi bu yeğene yönlendiriyor. Bu yeğenin belediyede bir işi yok. Adamın ismi Hüseyin Cem Gül. Ben vermiyorum bu ifadeyi.
Evet.
Belediye başkan yardımcısının ifadesini okuyorum.
Evet, evet.
Gidiyorsunuz bu kişiye. Adam size bir para biçiyor. İşte iki yüz bin euro, yüz bin euro, beş yüz bin euro. Veriyorsunuz rüşvetinizi, işiniz çözülüyor. Sisteme bakar mısınız?
Şirket kurulmuş gibi yani.
Bu sistemin bir parçası gibi olanlardan bir tanesi de şu anda evet baklava kutularından patladı ve rezil oldular.
Evet.
Ya Duygu Hanım, gözümüzle baklava kutusunu gördük. Bunu da inkar ettiler biliyor musunuz?
En başta montaj olabilir. Zaten belediye başkan yardımcısı belki de içinde ne olduğunu bilmiyordu dediler ama sonra görüntüler çıktı ortaya biliyorsunuz, o pazarlık görüntüleri, içinde ne olduğunu bildiği görüntüler.
Evet.
Ve bu görüntülerden sonra da Özgür Özel şimdi bu görüntülerin polis tarafından
Evet, böyle bir açıklaması var.
var. O açıklamaya geleceğiz mi yoksa ben isterseniz o konuya hemen değinebilirim.
Buyurun hemen gelelim oraya.
Şimdi,
Şimdi Özgür Özel diyor ki rüşvet veren şahıs bir ay önce aslında uyuşturucudan bir operasyonla alınmıştı. Ee, ve sonra bunun üstüne bir proje hazırlandı ve aslında tuzağa düşürdüler gibi bir açıklama yapıyor kendince.
şimdi olaya iki türlü bakalım. Bir, üzerinizde içici olarak bir uyuşturucu yakalamanız durumunda alacağınız cezayla rüşveti aleni olarak böyle suçüstü yakalanmanız arasında bir kere çok ciddi olarak bildiğim kadarıyla bir yıl farkı var. Yani rüşvet yakalanması daha büyük suç diye biliyorum ben.
Elbette.
Şimdi bir, adam niye bunu kabul etsin? Birincisi bu. İki, şimdi bunu film çeksek, yani bir film haline getirmeye kalksak, bu film hiç izlenmez, millet güler çünkü. Düşünsenize polis bir adamı trafikte yakalıyor. Gel diyor, sana baklava kutusuna nasıl euro koyulur ve bu euro nasıl rüşvet verilir? Bununla alakalı adama bir ay eğitim vermişler.
Tam olarak ne demiş Sayın Özgür Özel?
Ya dinleyelim buyur.
Hazır V T R'si gelsin mi? Arkadaşlarımız hazırlamış. Buyurun lütfen verelim.
Baklavacı var ya, bir ay önce polis onu almış, onu uyuşturucuyla yakalamış. O baklavacıyı bir ay boyunca eğitmişler. Elimizde otuz iki saatlik görüntü var. Dakika dakika planlamışlar. Melih Gökçek'in oğlu bozuk tohum bize hesabını sorduğu baklava kutusunu bir aydır planlamışlar. O baklava kutusunu alan adamı vaktiyle belediye meclis üyesi yapmışız. Öz eleştirimizi yapacağız. O namussuzu partiden atacağız.
Şimdi Özgür Özel'in siyasi ahlaktan yoksun açıklamasını duyduk hepimiz. Gerçekten size yönelik de bir sataşması var.
Evet.
Siyasi ahlaktan yoksun, kendi seviyesinin ilanı olarak değerlendiriyoruz bu konuşmaları da.
Şimdi Duygu Hanım, yayına gelmeden önce bir psikolog arkadaşımla görüştüm.
Buyurun. Evet.
Ee, arkadaşım bana şu notu attı. Dedi ki yani gerçekten bu Özgür Özel'i dinlemiş. Osman Bey dedi, söylenen bir kişi yalanının ortaya çıkma endişesiyle kişi öfke kontrol sorunu yaşayarak karşısındakine hakaret etme e, yolu ile durumu geçiştirmeye ve baskın hale gelme çabası içine girebilir. Bu psikolojik bir sorun dedi. Yani bir kişi problemliyse ve bu konuda verecek cevabı yoksa bunu hakaretle üstünü kapatarak yönünü başka tarafa çevirmeye çalışıyor. Bu aslında psikolojik bir problem.
Şimdi Duygu Hanım, bizler siyaset yapıyoruz. Toplumun ön planında olan insanlarız. Ben Ankara'da büyüdüm. Yani tabiri caizse Ankara bebesiyim diyebilirim kendime. Şimdi her türlü cevabı verebilecek marifetteyim. Öyle şeyler söylerim ki, yani Özgür Özel şaşırıp kalır. Ama bizim ahlaki açıdan toplumun önünde böyle olmamamız gerekiyor. Şimdi birinci olay şu. Özgür Özel bir ay bir adamın uyuşturucudan yakalanıp bir eğitimden geçtiğini söylüyor.
Bu akla mantığa uygun değil.
Duygu Hanım, ben askerlik yaptım, Acemi Birliği bir ay sürüyor.
Yani mümkün mü böyle bir şey?
Her şeyi öğreniyoruz. Bir adam bir baklava kutusunu nasıl açacak, nasıl kapatacak diye bir ay polisin otuz iki saatlik <laughs> görüntüsü var diyor. Bir eğitim verdiklerini söylüyorlar. Ya buna kim inanır? Çıkar kardeşim o zaman o kayıtları. Ne yapıyor polis? Masanın üstüne baklava kutusunu koyup, evet şimdi biz içeri gireceğiz, sen bantı sağdan açacaksın, içine euroları koyduk falan diye sana eğitim mi verdi?
Mümkün mü? Ya da bula bula onu mu buldu?
Ya Duygu Hanım, milletin aklıyla dalga geçmek, alay etmektir bu.
Böyle bir şey olabilir mi?
Ben Özgür Özel'in hakikaten akli olarak normal olduğunu düşünmüyorum. Bir şeyi savunacağız diye böyle savunulur mu ya? Ya sen bir siyasetçisin. Kendi içinde birisi böyle bir şey yaptı. Ya çıkarsın. Arkadaş böyle bir rezillik yaşanmıştır. Bu yaşanan bu rezillikten ötürü bu adamı partiden atıyoruz. Kesinlikle de kabul etmiyoruz dersin. Ve önüne bakarsın. Başka bir şey varsa da onların cevabını verirsin. Ya kalkıp da bu işi devletin üstüne, devletin polisinin üstüne yıkmaya çalışmak büyük bir rezalet, büyük bir rezillik. Üstüne üstün bana hakaret ediyorsun. Ne yaptım Duygu Hanım biliyor musunuz? Bir baklavayı ki zannediyorum Türkiye'nin birçoğu izledi.
Evet, siz salı günü bir <coughs> görsel paylaştınız. Bir baklava görseliydi o.
Bir baklava.
Hepimiz takip ettik.
Dedim ki rüşvet için C H P.
Hı hı.
Bu konuya dikkat çekmek için bu baklavayı getirdim. Dediğim laf bu. Evet, koyduğum video bir anda iki buçuk üç milyon sadece Twitter'da izlendi. Ama yani sonuçta dikkat çekmediği istediğim noktaya dikkatini çektim. Baklava kutularıydı. Bu konuyla ilgili hakaret edildi. C H P hep böyle. Ya biz onlara sorduğumuz bütün sorulara hakaretle cevap veriyorlar. Bakın beni izleyen aziz milletimizden bir ricam var. Vakitleri olur da böyle biraz internette bakarlarsa benim kürsü konuşmalarımdaki sorduğum hiçbir soruya cevap vermediler. Hep hakaret ettiler. Hepsine, istisnasız bütün konuşmalarıma hakaret ettiler. Sebep ne biliyor musunuz? Cevapları yok. Bakın ben size burada belgeli konuşuyorum.
Baklava kutusunun içinde parayı görüyoruz. Bunu soruyoruz. Adam bana hakaret ediyor. Ha ben bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın ağzına bu lafları yakıştıramıyorum.
Bir siyasi ahlaka sığmaz bir genel başkanın da üslubu bu olmamalı.
Açık söyleyeyim. Ha ama Duygu Hanım, Duygu Hanım şöyle de bir şey var. Bir olur, iki olur, üç olur. E bizim de ağzımızdan yanlışlıkla bir laf kaçar. Ondan sonra tabii işin tadı kaçar. Öyle de olmasını arzu etmem.
Konuşunca önce ağzımıza, elbette konuşunca önce ağza edep almak gerekir.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Bir genel başkanın önce bunu bilmesi gerekir.
Evet.
Sonra belki siyasete yön verebilir. Yani o bir kifayetsizliğin de aslında tezahürü diyelim ve devam edelim.
Evet.